Herkese merhaba. Bugün kendi motorum olan Gilera Nexus beş yüzü sizlere tanıtacağım. Bu motor hakkında fazla bir bilgi yok internette. YouTube'da herhangi bir içeriğe sahip değil. Dilim döndüğünce sizlere bunları anlatmaya çalışacağım. Motorum iki bin altı model. kırk bin kilometrede şu anda. Motor bir senedir bende. Aldığımda yirmi altı bin kilometredeydi. Orijinal kilometresi. Motor beş yüz C C. dört zamanlı bir motor. kırk beygir ve kırk Newton torka sahip. Gayet yeterli verileri var. Bu motorun karşılığı olarak Yamaha'da T-Max beş yüz var. O mot-, o motorla bunu kıyaslayabilirsiniz. Fazla bir bilinen motor değil Türkiye'de. Fazla da tercih edilmiyor. İtalyan malı bir motor. Sene yılı baz alınırsa, yani motorda çok güzel özellikler var. Mesela ön arka Brembo fren sistemi var. E, birçok motorda, birçok racing motorda bile Brembo fren sistemine sahip değil. Ama bu motorda var. iki bin altı yılında adamlar bunu yapmış. Ön arka stabil çalışıyor. yüzde yetmiş arkaya, yüzde otuz da öne çekilecek olacak şekilde bir dağılımı var. Şurada arka süspansiyon ayarı var. Birçok kişi gördüğü zaman bunu şaşırıyor. Bunu amortisör sanıyorlar ama bu sadece ayar kolu. Bunu sağa ya da sola çevirdiğiniz zaman arka süspansiyon ayarını yapıyorsunuz. Komple indirip kaldırabiliyorsunuz. Varyatör kısmıyla beraber on santim, on iki santime yakın indirip kaldırabiliyorsunuz bu sistemle. Bu motorun da dediğim gibi şu bağlantı noktası şuraya doğru da giderken de arka yayı yatık şekilde T-Max'lardaki gibi. Güzel bir sistem. Şöyle ufak tefek görsel göstereyim size. yüz seksen kadran var. sekiz bin beş yüze kadar çeviriyor benim motoru. yüz seksen hızı çok rahat bir şekilde görüyor. sekiz bin devirde. sekiz bin beş yüz devire geldiği zaman da aşağı yukarı yüz doksan iki yüz bandına çok yakınlaşıyor. Ve bu hızlara kolay bir şekilde çıkıyorum. Motorun devir bandı çok güzel. dört bin devirde giderken seksen kilometre hızlarla gidiyorum. dört bin beş yüz devirde de yüz kilometre sabit hızla gidiyorum. Yani bu uzun yolda size Yakıt tasarrufu sağlıyor. Yani yüz kilometre bir hızla şehirler arası yolda kesinlikle üç üç buçuk litre civarında bir yakıt oranı var. Şehir içinde de dört dört buçuk agresif kullanmamak şartıyla. Yani aşağı yukarı X-Max iki yüz elli kadar bir yakıtı var. Hatta X-Max iki yüz elliden daha az yaktığını söyleyebilirim. Birçok arkadaşım da X-Max iki yüz elli var. Şehir içinde beş beş buçuk litre yakıt yakıyorlar. Ben daha bu motorla beş litre yakıtı hiçbir şekilde görmedim. Dediğim gibi zaten motor beş yüz C C. Tam bir uzun yol motoru. Geçen yaz Karadeniz turu yaptım. Muğla'da oturuyorum ben. Karadeniz Batum'a kadar geçtim. Oradan da çaprazlama tekrardan Muğla'dan aşağı indim. Muğla'ya geldim. Toplamda dört bin altı yüz dört bin yedi yüz kilometre yol yaptı. Motorda kesinlikle bir sıkıntı yaşamadım. Ne mekanik olarak olsun ne elektrik aksamı olarak olsun. Gayet başarılıydı. Çok memnun kaldım. Severek biniyorum motorumu. Dediğim gibi motor iki bin altı model. Komple granajlarını söktüm. Yıldan ve kullanıcı hatalarından ötürü çizikleri vardı. Komple boyattım motorumu. Granajları söküldü. Mekanik olarak bütün bakımlarını yaptık. Hiçbir sıkıntısı yok şu anda. Genelde bu motoru almak isteyip de, e, parça ve usta sıkıntısı yaşar mıyız diye soruları oluyor. Her usta bu motora yapamıyor maalesef. Bilinen bir motor değil çünkü. Elektrik aksamı sağlam bir motor aslında ama bilinçsiz kullanıcılar tarafından işte bu motora Amerikan Park uygulaması ya da ne bileyim sis farı, o şekilde bir uygulamalardan kaçının bu motorda. Benim motorumda öyle bir durum yok. Parça fiyat olarak size şu şekilde bahsedeyim. Mesela arka debriyaj kayış grubundan bahsedeyim size. Kayışı iki bin yirmi Mart itibariyle, e, aşağı yukarı fiyatı altı yüz T L civarı kayışı. Tek kayış kullanılıyor. T-Max'lardaki gibi çift kayış değil. O motorla kıyaslayabilirsiniz alacağınız zaman T-Max'ta. Arka debriyaj yine yedi yüz T L civarı. Sonuçta model olarak eski motor olduğu için bunları aldığınız zaman değiştirebilirsiniz. Bunları göz önünde bulundurun. Bu motorun yoksa herhangi bir sıkıntısı yok. Zaten motor bloğuna kolay kolay bir sıkıntı yaşatamazsınız. Çok sağlam, gaddar bir motoru var. Tabii düzgün kullanıcıların elinden geçtiğine emin olmanız gerekiyor. Ben motoru aldığım zaman bayağı araştırdım. Eski kullanıcılarına kadar araştırdım. Ben motorun şu anda üçüncü sahibiyim.
Motor aldığımda yirmi altı bin kilometredeydi. Fazla yorulmamış motordu. Şu anda kırk bin küsür kilometrede. Gayet memnunum. Bu zamana kadar hiçbir sıkıntı yaşatmadı bana. Yani gönül rahatlığıyla alabilirsiniz bu motoru. Arka lastik yüz altmış taban. Ön lastik yüz yirmi. Gayet güzel. Şurada görmüş olduğunuz gibi kalorifer sistemi var. Birçok motorda bu sistem yok. Motorun sıcak havasıyla beraber, yani yürüdüğü zaman motor, motor yürüdüğü zaman size sıcak hava sağlıyor. Diğer tarafında da var aynı şekilde. Ve motorun bir, bir özelliğini daha size söyleyeyim. Anahtarı bu şekilde. Üzerindeki tuşu görüyorsunuz. Buna bastığınız zaman otomatik olarak arka bagaj altını açıyor. Şu şekilde. Bu da çok güzel bir özellik. Yani şu andaki güncel motorlarda bile bu özelliğin olduğunu pek sanmıyorum. Yani ya da çok pahalı motorlarda vardır. Bu sisteme de dikkat edin alacağınız zaman. Genelde bu sistem bozuk oluyor. Bu arka tarafta bir küçük bir motor mekanizması var. Kilidi açan. Onun zamanla ya da farklı şeylere maruz kalmasıyla o sistem çalışmıyor zamanla. Ona dikkat edebilirsiniz. Şöyle kırk beş litre bir bagajım var. İçine bir iki tane büyük kask alıyor. Kendi bagajına da bir tane tam kask, large kask alıyor içine. Şurada hava filtresi var. Kolay kolay tozlanmıyor bu. Burada olmasının büyük avantajı var. Motorun yağ bakım aralığı gene bilinmeyen bir özellik. Yani herkes üç bin beş bin kilometrede bir bakım aralığının olduğunu falan söylüyor ama orijinal kataloğunu indirdiğiniz zaman kendi bakım aralığı on binden on bine. Bu da çok güzel bir avantaj bence. Yani uzun yol motoru sonuçta bu. Her ne kadar da scooter olarak görülse de gayet konforlu uzun yol motoru. on binden on bine yağ bakım aralığı var. iki nokta üç iki nokta dört kadar bir yağ alıyor. Yağ kapasitesi var. Hava filtresi ve yağ filtresini değiştirdiğiniz zaman on binden on bine gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yani bu gene kuş, yani kişiye kalmış bir durum. on binden on bine ama siz yedi bin lira değiştirebilirsiniz. beş binden beş bine de değiştirebilirsiniz ama zaten e, Gösterge panelinde zaten yanıyor lambası. on binden on bine yanar. Bakım aralığı gelmiştir diye. Aynı şekilde kayışın da orada kayışta yirmi binden yirmi bine değişmesi gerekiyor. Orada zaten gene gösteriyor kendisi bilgi ekranında. Size motorun bilgi ekranını da göstereyim. Gayet yeterli bir bilgi ekranı var. Gene size söylüyorum. Modeli baz alaraktan bakın bu duruma. Mesela şu anda göstergede kırk yedi kilometre ortalama gösteriyor hız olarak. Maksimum yüz yetmiş üç kilometre yaptığımı gösteriyor. Tabi bunu sıfırlayabiliyorsunuz. Ya sıfırladıktan sonra yapmış olduğum en yüksek hız şu anda yüz yetmiş üç kilometre. Normalde yüz seksen kilit yapabiliyorsunuz oraya çok rahat bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi yirmi dört nokta dokuz, yani bu şehir içi kullanımım benim. Yani bu yirmi dört nokta dokuz göstergede, yani litre başına yirmi dört nokta dokuz. bir litre benzinde bu kadar gittiğimi gösteriyor. Yani bu da aşağı yukarı şehir içi kullanımında yani dört litreye bile gelmemiş aslında şu anda şehir içi kullanımımla. Burası anlık tüketimi gösterir. Bu da depodaki benzinde şu anda yüz elli kilometre kadar daha gidebileceğimi gösteriyor. Akünün voltajını gösteriyor. Yani görmüş olduğunuz gibi gayet yeterli bir bilgi ekranı var. Şurada bir gözü var. Cep telefonu falan koyabilirsiniz. Diğer tarafta da aynı şekilde. Burada da su radyatörünün haznesi var. Gene orayı da kullanabiliyorsunuz. Deposu burada. on iki buçuk litre deposu var. Bir depoyla uzun yolda aşağı yukarı üç yüz elli üç yüz yetmiş kilometre yol yapabiliyorsunuz. Tabii bu kullanıma gaz açıp kapatmanıza göre değişir. Bu şekilde Nexus beş yüz. Daha başka anlatacağım da pek zaten bir şey kalmadı. Aynaları açıp kapatabiliyor. Şu şekilde göstereyim onu da. Cam ayarı var. üç kademeli. Ya bunlar çok güzel özellikler. Görüyorsunuz. Şu an orta kademede. En üst kademesi de var. Farları halojendi. Ben L E D'e çevirdim. Halojen farları yolu pek iyi göstermediği için şu anda üstünde L E D far var. Gayet güzel.
Nexus beş yüzden de bu kadar. Sorulu ve görüşleriniz olursa yoruma yazabilirsiniz. Bildiğim konularda size destek olurum. İyi günler.